Olduğumuz için mutluyuz. Gerçekten çok büyük, büyük bir camiaya geldik. O yüzden e, bunun da bilincindeyiz. E, Sorumluluğumuz, sorumluluğumuz çok yüksek. O yüzden e, dediğim gibi elimizden geleni yapacağız tabii ki. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi tabii şu an takımın mevcut e, konumu çok iyi durumda değil. Ama biz bunu bilerek geldik. Oyuncu kalitesine güveniyoruz. Oyuncu yapısına güveniyoruz. O yüzden e, tabii ki biraz da zaman gerekiyor. E, kısa sürede inşallah e, o kaynaşmayı sağlayıp takım içerisindeki birlik beraberliği sağlayıp e, tırmanışa geçeceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki e, biraz e, bunun için de zaman gerekiyor. İstediğimiz oyun anlayışını oturtabilmek için, istediğimiz e, şeyleri yapabilmek için e, biraz zamana ihtiyacımız var. E, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Keçiören maçı çok önemli bir maç. Burada artık oyuncu arkadaşlarımızın sorumluluk alması gerekiyor. Biz tabii ki gerekli dokunuşları yapmaya çalışacağız kısa sürede. Ama e, buradaki oyuncu arkadaşlarımızdan alacakları sorumluluk, e, verecekleri özveri daha önemli işin açıkçası bizim dokunuşumuzdan. Çünkü e, yani bir antrenörün elinde sihirli değnek yok yani. E, okey bir şeyler yapacağız ama kısa sürede bunu e, takıma yansıtmak kolay değil. O yüzden oyuncu arkadaşlarımıza bazı şeyler anlatacağız, rakibi anlatacağız. Sahada onların performansı çok önemli, istek, arzuları çok önemli. Ve bizim için de çok önemli bir maç. İnşallah burayı e, iyi geçersek e, bir şansımız var milli takım arası. E, o arada işte istediğimiz e, işte ise oyun anlayışını takıma adapte etme anlamında bir zamana ihtiyacımız olacak. O zamana da çok iyi değerlendireceğiz inşallah. Dediğim gibi ama e, bir şekilde birlik beraberlik olup hem taraftarla beraber bu maçı bir şekilde üstesinden gelip üç puan alırsak e, çok çok iyi olacak. E, bunu net söyleyebilirim.
Ya biraz erken ama son olarak şeyi sormak isterim. Ee, devre arasında transfer şeyiniz olacak mı?
Evet.
Hangi bölgeleri düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey, şöyle bir şey. Önce tabii ki bir zaman geçirmem lazım devre arasına kadar oyuncularla. Belki de ihtiyacımız kalmayacak, bilemiyorum. E, mevcut oyunculardan e, belki e, biraz küsmüş, salmış olan oyuncular olabilir. E, oynamadığı için mutsuz olan oyuncular olabilir. Hepsini değerlendireceğiz. Tabii ki e, gönül ister ki ihtiyacımız olmasın, bu oyuncularla devam edelim. E, çünkü hem e, maddi anlamda hem e, transferler biliyorsunuz devre arasında zor oluyor. İyi oyuncular almak kolay değil devre arasında. O yüzden e, gönül ister mevcut kadroyla devam ederim ama e, bu devre arasına kadar bu süreç bize işin açıkçası her şeyi belirtecek. E, eğer transferde gerekiyorsa e, yönetimimiz de bence elinden geleni yapacaktır. Gerekli bölgelere takviyeler o zaman düşünürüz.